Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir video yapıyoruz. Bugün birlikte arkadaşlar çeşitli baharatlarla içecek yapma challenge oynuyoruz. Arkadaşlar çeşitli baharatlarla içecek yapacağız, onu deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar 2 haftadır yoktum, 2 haftadır video gelmiyordu. Arkadaşlar hastaydım, birazcık da işlerim vardı. Ondan dolayı arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. O halde hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çeşitli baharatlarımız geldi. Arkadaşlar türlü türlü baharatlar var. İşte ne bileyim şekeridir, tuzudur. Her şey var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim size, merak etmeyin. O halde arkadaşlar şu şekilde bir tane de bardağımız var. Bardağımıza ilk önce suyumu katalım. İlk önce baharatlarımı katalım.
Karar ver yoksa döveceğim.
Şimdi hepsini katacağız da. Arkadaşlar o zaman baharatları katalım. Suyu üstüne katalım. Öyle bir karıştırırız. Öyle bir şey yapmayı deneriz. O zaman şekerimizi katalım arkadaşlar. Şunun içerisinde gördüğünüz üzere bir bakayım tadına, şeker mi acaba? Evet, emin olduk artık şeker. O zaman arkadaşlar şu şekilde görüyor musunuz? Şu şekilde bardağı da umarım görüyorsunuzdur. Şu şekilde şekerimizi katıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 3, şöyle 4. 4 çay kaşığı arkadaşlar şeker kattım. Hani şekerin üstüne tuz koyalım. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere tuzumuz var. Şekerimizin üstüne tuz koyacağız. Hani öyle bir şey yapmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar bunun da ağzı tıkanmış ya. Şöyle açalım. Tabi arkadaşlar bu taktiği her yerde göremezsiniz. Bak böyle ağzına vurun. Mesela hemen şeyin ağzı açılır böyle. Tuzluğun ağzı açılır. Evet şöyle. Ne kadar iğrenç bir karışım oluyor böyle. Şeker, tuz. Her şey aynı ortamda. Vallahi iyice karıştırdık. Tamam. Şu neymiş? Arkadaşlar acı bibere de benziyor. Ben en güzel arkadaşlar bunu bir sorup geleyim bakayım neymiş. Evet arkadaşlar bunu sizler için öğrendim. Arkadaşlar bu şeymiş, pizza baharatı. Pizza kullandıkları bir baharatmış arkadaşlar. Hani pizzalar için kullanıyorlarmış. Hani onu da hani profesyonel arkadaşlar hizmetten annemden öğrendim. <laughs> Şöyle arkadaşlar bundan çok, ne kadar koysak şöyle 1 2 2 kaşık yeter herhalde. Ha, hadi sizin hatırınız için, sizin için de bir tane koyuyorum. Şöyle 3. Şöyle 3 oldu. Şimdi sırada bu neymiş? <laughs> Arkadaşlar karabiber koyacağız.
Şunu arkadaşlar burnumu şey yaptı ya. Şöyle koyuyoruz. Hani bunu da göz miktarı koyuyorum. Kaşıkla almayalım. Oo. Bu birazdan bizi bitirecek ama bunu içerken var ya. <laughs> Yemin ediyorum bitirecek bizi. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu, görebiliyor musunuz? Aynen böyle bir şey oldu. Şimdi sıradaki ne var? Arkadaşlar şu. Şuna bir bakalım. Bu neymiş? Ben bunu da bir sorup geleyim. Evet arkadaşlar, bunu da sordum. Arkadaşlar bu kimyonmuş. Arkadaşlar hani profesyonellerden hani fikir alındı. Kimyonumuzu da katalım o zaman. Hepsinden katacağız. Merak etmeyin, hepsini koyacağız. Oo, bu fazla oldu sanırım. Bir. Yeter ya. İki kaşık kattım arkadaşlar. Bence yeter. Çok da oyun çıkarmayalım. Kimyon. Ya ben kimyon sanki bir aralar yiyordum gibi hatırlıyorum ama yemiyor gibi de hatırlıyorum. Hani öyle bir arada kaldım yani. Öyle bir arada kaldım. Neyse arkadaşlar koyduk, her türlü hani onun hakkını vereceğiz bir kere. Zaten hani Allah, bu da açılmıyor lan. Ah. Ama benden kaçar mı? Benden kaçmaz. Hani bu dağlarda olan bir ot vardı ya. Böyle çayını falan yapıyorlardı. Neydi? Aklımın ucunda, dilimin ucunda da söyleyemiyorum. Ada çayı, ada çayı, ada çayı. Ada çayı gibi de. Ama bir tuhaf kokuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Bir tuhaf kokuyor. Bence bunu da bir soralım arkadaşlar. Bu neymiş? Ada çayı mı yoksa farklı bir şey mi? Bir sorup gelelim. Evet arkadaşlar, hemen sordum geldim. Bu arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere kekikmiş. Kekik arkadaşlar. Kekik de koyalım. Kekik bilmiyorum, ada çayı severdim ama kekik nasıldır? Onun hakkında pek bir bilgim yok. Şunu koyduk. Evet. Şimdi koymadığımız ne kaldı? Şu neydi? Şu kimyon. Kimyonu koyduk. Kekik koyduk. Biraz karabiber koyduk. Pizza baharatı koyduk. Şeker koyduk mu? Şeker de koyduk. Sırada o zaman bu mu kaldı? Arkadaşlar şu da şu şekilde gördüğünüz üzere. Neymiş bu? Bir tür tohum gibi bir şeye benziyor ama. Arkadaşlar tohum mu yiyeceğiz ya? <laughs> Şöyle bir duraksadım yani.
Evet.
O zaman Arkadaşlar ben şuna bir bakıp geleyim. Bu neymiş? Evet arkadaşlar, bu da chia tohumu. Yok söyleyemedim. Chia tohumuymuş. Chia tohumu arkadaşlar. Hani bu da bir çeşit tohummuş ama yenilebiliyormuş yani. Hani duyduğuma, hani algıladığıma göre öyleymiş. Yenilebiliyormuş. Bundan da katalım. Şöyle 1 2 3 3 kaşık kattık. Oh, iyice şey oldu yani burada birazcık şöyle göstereyim arkadaşlar. O zaman ben bir iki baharat daha bulup geleyim. Onları da katalım arkadaşlar. Hani ben hemen şöyle mutfağı bir kurcalayıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bakın size iki tane daha şey buldum geldim. Hemen arkadaşlar şu neymiş? Şu zerdeçalmış arkadaşlar. Şunu zerdeçalı koyalım. Duyduğuma göre yeniliyormuş. Hani sağlıklı olduğunu söyledi annem. Ha, annem de ne kadar biliyordur onun <laughs> orası ayrı dava. Ama şöyle Allah döktük. Bir, iki, yeter mi ki? Çok az gibi durdu ama. Bunu da katalım. Sanırım yeterli arkadaşlar. Şunu da attık şuraya bir köşeye. Bak fırlattık onu oraya. Arkadaşlar ve olay bu. Bakın köri. Köri buldum arkadaşlar. Köri de katacağız. Şöyle bir, şöyle iki kaşık, iki, hadi 2,5 olsun. 2,5 da köri kattık arkadaşlar. O halde arkadaşlar bunu bir karıştırıp içelim bakalım ne yapmışız. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere birazcık daha görebilmeniz için kamerayı aşağıya eğdim. Arkadaşlar hemen şuradan suyumuzu alalım. Üstüne su katacağız. Hadi geliyor. Oo. Köri üstüne çıkıyor. <laughs> Olur bazen öyle. Ya abi atom yapmak kolay değil şimdi. Şöyle karıştıralım. Arkadaşlar şunu içtin mi size buradan yemin ediyorum İstanbul'a kadar koşarsın. Vallahi bak. Bu şey İstanbul'a kadar koşturur. Allah, görüntüsü çok kötü ama. Arkadaşlar görüntüyü görüyor musunuz?
Hani bunu içtikten sonra ne bileyim mide bozulması, ondan sonra mide felci falan garanti yani. Siz evde denemeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Arkadaşlar yanıma bir tane kova aldım ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar şu şekilde, ama cidden hani var ya, bunu içenin abi akıl sağlığının yerinde olma ihtimali yok. Sıfır yani. Hani hastane garantili bir kere şu şey. Arkadaşlar o yüzden hemen şöyle bir ufaktan bir deneyelim arkadaşlar. Ne olacak göreceğiz. Hani birazcık sıkıntılı ama yine de arkadaşlar biliyorsunuz biz sözümüzü tutarız arkadaşlar. O yüzden hemen. Oo arkadaşlar bayağı da sağlam kokuyor ya. Lan içeceğim ama şöyle bir hani içimden bir şey böyle sakın yapma diyor ama sizin için yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar iğrenç bir şey ya. Şu dilim var ya uyuştu ya. O kadar baharatı, o kadar şeye rağmen. Arkadaşlar olsun, yine de yapmış sayılırız. Yani sizin için içtim arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu emeğimin karşılığını boş bırakmayarak aşağıdan abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Normalde hemen kapanışımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz üzere hani cidden iğrenç bir kokteyl, ne bileyim iğrenç bir karışım yapmayı başardık. Ama hani cidden şuraya kussam ondan sonra onu içsem ya yemin ediyorum daha fazla sarardı. Hani görüntüsü vesaire hani o kadar şaşmazdı yani. O kadar iğrenç bir tatlı, o kadar iğrenç bir görüntüydü. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz biz önümüze geleni ondan sonra verdiğimiz sözleri tutarız. Bence güzel bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Siz de videomuzu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolardan daha haberdar olmak için aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi çok efsane, çok güzel. Ondan sonra ne bileyim böyle çok farklı farklı içerikler gelecek. Arkadaşlar videolardan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açalım. Ondan sonra da bir şey yok arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.